Merhaba arkadaşlar. Crysis 3 oyunundaki ikinci bölüm ve 5. bölümlerde yaşadığım hata verme sorunu, crack sorunu daha doğrusu. Bunun %100 çözümünü anlatıyorum. Kesinlikle herhangi bir save dosyası vesaire gibi şeylerle uğraşmanıza gerek yok. Çünkü piyasada baktım. Birçok kişi bunun save dosyasından kaynaklandığını söylemiş. Aslında alakası yok. Tamamen Crysis 3 firmasının güvenlik işlerini yaptırdığı SecuROM firmasının bir DLL dosyasını bazı problemlerden dolayı kara listeye aldığı için bu şekilde bir hata veriyor. Bu yüzden birçoğumuz sorun yaşıyoruz. Save dosyaları indiriyoruz internetten. Bunlarla da ikinci bölümü oynayamadığımız için üçüncü bölümden başlamak zorunda kalıyoruz. Bu sefer bir önceki bölümde ne olduğunu, hikayesinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bunu bilmeden oynuyoruz. Tabii bu sıkıcı bir şey. En azından bana göre çok sıkıcı bir şey. Şimdi lafı uzatmadan size çözümü anlatıyorum. Öncelikle videoda linkini verdiğim dosyayı indiriyorsunuz. Bu dosyadır. Bu dosyayı bulunduğu dizine çıkartıyorsunuz. İçerisine girdiğinizde 4 adet dosya var. Oku beni dosyası var, NFO dosyası. Bunu mutlaka açın. En azından takıldığınız şeyler olursa okuyun. Buraya ben yazdım açıklamasını. Hem İngilizce hem Türkçe olarak. Tabi bunu geçiyorum ben. Burada 3 adet dosya var. Bunlar aslında bizim bildiğimiz crack dosyaları. Bunların üçünü de kopyalıyorsunuz. Crysis 3 klasörümüzdeki 1032 yani oyunun exe'sinin olduğu yere giriyoruz. Buraya yapıştır diyoruz. Daha sonra işte her şey burada değişiyor. rlda.dll uzantılı dosya SecuROM'un kara listeye aldığı dosya. Bu dosyayı silin. Daha sonra Crysis 3 oyunumuza giriyoruz ve en başından güzel bir şekilde bütün bölümlerin tadını alarak oyunun hikayesini atlamadan rahat rahat oyunumuzu oynayıp bitiriyoruz. Teşekkür ederim. İyi oyunlar.